Evet, bugün sizlerle birlikte artık birinci sezonun sonuna geliyoruz. İzlediğiniz bölümler yani abi bugün sizlerle birlikte Tungen abi oynayacağız.
Bu dilden firar eden her söz yaydan çıkmış ok gibi. Sözler bazen bir hazine, bazen dermansız bir dert tipi.
Uzun sürebilir ya da az sürebilir.
Geçmiş dünden bahsetmek lezzetsiz.
Hadi baş.
Gelmemiş yarından hep mi şikayetçiyiz biz? Aklımın ipinin ucu da kaçmış. Timsah katreleri boşalsın.
Ben burada arkadaşlar ben Mavi bugün sizlerle birlikte ellinci bölgede hayatta kaldı katili ve öldür oynayacağız arkadaşlar.
Bir iki damla hiç değersiz. Üzüm ve kaderin pençesinde bir dev. Namı değersiz. Gece gündüz ömürden yontar. Dünya dönmez yaremsiz.
Ben bu Mavi bugün sizlerle birlikte Free Fire oynayacağız.
Budur ömür yarım gün. Serbest kalsın fikrim. Senin tozlarını silemez tenimden ellerim.
Burada sizler için çok üzgünüm.
Varlık ruhu terk eder gözün gözümden ayrılınca.
Fortnite Battle Royale oynayacağız.
Bendeki aşk altı misali ağırlığınca.
Ve arkadaşlar şimdi artık buradan başladım.
Sensiz benlik yokluk demek, kalbim sana emekçi. Aşk denen illet çorak arazide, tilkimsal kurnaz bekçi.
Şimdi arkadaşlar Free Fire'ı Free Fire'ı çekmişim.
Başım sarkık bir mahalsiz cümle yolumun önüne taş.
Zaten biliyorsunuz.
Dudaklarını kadehin hikayeden çakır keyif dert taş.
Konuşuyorlar.
Gören der kişisel ağzına bina yapmak aptal işi. Yel eserse kırmaz dişini, kalp körse görmez bir şey.
Abi.
Saniyeler dakikalarla yapar alışverişi. Saatler seni alır benden, korkarım olamaz gelişi. Hasret gözümün ışıklarını söndüren alçak misafir.
Tankçı Aslever.
Afitap sönük bir mum, ayrılık hain bir zehir.
Ben direkt yedek Fortnite Battle oynayacağız ama T R videosu yapacağım arkadaşlar.
Melek yanında yüzünü saklar, felek yüzüme kaş çatar. Bir tek bu hüznü sen boğarsın, İpek tenin derime baksın.
Çünkü pek...
Rüzgar saçını süpürse mest olur bakışlarım, adınla uyanır kulaklarım.
Senin adın efsane olamaz Jensi.
Yüzünle açar göz kapaklarım. En güzel şiirlerimde kaleme adını sayıklatırım.
Aa, ne zımba
Odamın hayaletisin, sessizliğine aşığım. Derdime çare, baytarım yok, dengeme destek.
Ötesi. Süper ötesi.
Güç durayım, şafak güneşin fermanı geçer tatlı sayılı zamanın sancısı ama melek.
Yok. Abi kas. Kas işte budur lan reis. Uy.
Bir yandan şeytan, bir yandan başım zindan yokluk var.
Tüm tehditler kadar ya. O yüzden İngiltere'de de oynayanlar da var.
Bu kaçıncı şikayetim derdime çare, baytarım yok, dengeme destek.
İngiltere'deki İngiltere'deki oynayanlarla anlaşıyorlar.
Kurt durayım, şafak güneşin fermanı geçer bu tatlı sırlı zamanın sancısı ama melek.
Bir gidelim. Arkadaşlar bakın Marvel günü Marvel'dır.
Bir yandan şeytan, bir yandan başım zindan yokluk var.
Ha, hadi bakalım. Ay kedicik gelmiş.
Bu kaçıncı şikayetim ey, kafamı duvara yasladım, omuzlarım yanımda yok.
Önceki videomuzda win almıştık evet. Ee, yine win almaya çalışacağız.
Ahbaplar maymun iştah sahibi, benim içim senle tok. Yok ki gücüm, belki devler ülkesinde bücürüm.
Oradan bir arkadaş geldi.
Sessizliğimle gelir hüznüm, yokluğumda gömülü ölüyüm.
Adı da mühimmat, mühimmat telsiz'i diye bir tane bir şey geldi arkadaşlar.
Bu devranın binlerce sevgi müşterisinden biriyim. Yalnızlığıma küfrederim, sensiz halden müştekiyim.
Bununla bütün şey bence iyidir.
İlelebette dönmez olsam bil ki yalnız nöbetteyim.
Bakalım yine win alabilecek miyiz?
Hatalarıma savaş açtım, her gün farklı kefendeyim. Hayat günlük defter yaprağı, hazan gelir dökülür. Gelirken ne getirilir ki, giderken ne götürülür.
Şal Salih.
Dertle anlaş deva bul, üzüntü kalbi sömürür. Yüzüne baktığım her an cennetten bahçe görülür.
Neredesin oğlum lan? Ben abi bir ağaç.
Gülüş neşem değil gönül bucaklarında harabeler.
Ağaçta bir televizyon var.
Bu hilekar tavırla geçer fena saatler. Seni içeren masallarım anlatılacak kadar kısa değiller.
Arkadaşlar gerçeklik o. Gerçeklik ağacına e, pisi koymuşlar.
Aşk elinde bir tarafta cüceler, diğer yanda devler.
Şu an görüyorsunuz kromlar yaklaşıyor.
Derdime çare, baytarım yok, dengeme destek.
Sil oy.
Tut ki durayım, şafak güneşin fermanı geçer acı tatlı sayılı zamanın sancısı ama
Abi güzel olmuş. Halledin be takım. Ya şu pompalıdan var ya. Aynen.
Abi bizim takım dikkatli olun. Bakın şu anda karşınızda bir salak var. Onu yenin.
Yokluk var, bu kaçıncı şikayetim bilmem. Derdime çare baytarım yok, neyime destek. Tut ki durayım, şafak güneşin fermanı geçer acı tatlı sayılı zamanın sancısı ama melek bir yandan, şeytan bir yandan.
Yap.
Başım zindan, yokluk var, bu kaçıncı şikayetim bilmem.
Başlıktan da gördüğünüz gibi Burçay kıyafetiyle oynayacağız. Evet arkadaşlar, şu anda e, kıyafet böyle, on üzerinden on veriyorum. Oha, her şeyde taktiksel olmaz. Bir dakika arkadaşlar, bunlara çok iyi bir